Sen almazsan senin ağzına tükürürüm Reyna.
Reyna be. Tüh enti enti.
Olmuyor Reyna.
Şey ağzıma tükürmesen.
Sıçan?
Biraz biraz pis de.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Sıçan mı?
Çocuk lavaboya gitti ya.
İğrendi şu an.
Reyna kaçma. Reyna kaçma.
Teçhizat lazım.
Reyna karımdan uzak dur, keserim ha. Senin de karım yaparım ona göre.
Oha.
Oha.
Kaşını nasıl?
Böyle huyları vardır.
<laughs>
<laughs> Evet. Kesmeyi severim.
Kesiyor.
Kesmeyi severim ben. Hayatında köklü bir değişim olur.
Orada ayakta kalan son oyuncu.
Allah rızası için lan okulda oynayın şu oyunu.
<laughs> Jet oğlum ya.
Çok üzüldü lan, ben oynayacağım artık.
Jet ama bir şey diyeceğim Jet. Reyna beni şey yaptığı için ben oynayamıyorum.
Aralarında kurtarılmaya değecek
Ona
Ya
bir
dalıyorum yani.
Ne yapmışım ben sana?
can bile.
alacağım.
Etkiledin beni.
Gito.
Ya teşekkür ederim. Sen de beni çok etkiledin.
Gito.
Reyna mı deniyor? Sesini kapat artık.
Mıdı
Oynasınlar bırak.
<laughs> Mıdı deniyor mu?
Bunları mı yapıyorsun?
Ben çok yavşak bir insanım bu arada.
Vallahi hadi be. Kibarsan helal olsun.
Buse ben yavşak mıyım? Buse ben yavşak mıyım?
Kanki çok yavşaksın.
Oha bunlar pireymiş lan.
Teşekkür ederim kanki.
Buse.
Evet.
<laughs>
Doğru lan, bunu işe alamayacaktık değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bu Buse bana bir Buse verir misin Buse?
Reyna. Kırıldım.
Buse bana bir Buse verir misin?
Ben pikliyim mi Reyna, ben pikliyim mi?
Hemen hemen hemen.
Ay bak kıyamam. Gariban. Gel sıkıştırak. İşte yoksa.
Ee, tek akıllı sizsiniz ya.
İşte yoksa. <laughs> Çok kaymış Buse. Eğimin gitmiş Buse.
Of özür dilerim ya.
Birlik olma zamanı.
Çok güzelim.
Evet. Evet. Parıltın gözlerini kör etti Buse. Göremiyorum Buse.
Buse. Buse ciddi bir şey soracağım. Ben gerçekten yavşak değilim değil mi?
Evet. Yavşaksın.
Yavşaksın.
<laughs>
Kanki yalan konuşma şimdi.
Buse gerçekleri açıkladığın için teşekkürler.
Piçlik yapıyorsun şu an. Şu an piçlik yapıyorsun Buse.
Rica ederim. Hayır çok yavşaksın.
Kanki niye öyle diyorsun ki? Ben benim ne yavşaklığımı gördün lan?
Oğlum itiraf ettin ha kendi ağzına. İt.
Evet.
Hayır ben onun şakasına söylemiştim.
Beni ilgilendirmiyor. İtiraf itiraftır aga. Her şakada bir gerçek vardır derler. Bilir misin Reyna?
Oo o zaman mahvolduk. Ben cehennemliyim.
Aynen.
Bak Jet alamazsan seninkini de keserim bak.
otuz var daha yeni atmış.
Bak dikkatli ol.
Haberin olsun.
Ne, ne kesiyorsunuz ya?
Racon kesiyorlar ha.
Bir tane uzun var ya işiyorsun hani uzun var ya o erkek olduğunu belli eden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pipi yani.
Hı hı.
Cekler ki.
Ne görecekler ki?
Ceyda atıyor mu?
E bana istek gelmemiş.
Ceyda atıyor mu?
Saldıranlar kazandı.
Bir daha yap.
Elinize sağlık.
Ceyda.
Elinize sağlık. Dur atacağım ben sana bir şu onu. Yazdı ya sohbete bulurum ben.
Oğlum bul sen onu, gidiyor bak sonra. Çocuğu çağırayım ya. Çok şey yaptı.
Hangi şey?